Türk kahvesi, çaydan sonra ülkemizde en çok tüketilen içeceklerin başında geliyor. Bir fincan şekersiz Türk kahvesinde ortalama 18 kalori var. Az şekerli kahvede 20, orta şekerli kahvede ise aşağı yukarı 50 kalori bulunuyor. Türkiye'de hemen hemen her evde, öğle saatlerinde ve akşam yemeğinden sonra Türk kahvesi tüketilmekte. Şu anda bile bu videoyu izlerken kahvenizi yudumluyorsunuz. Yüzdeyi biraz daha artırmak gerekirse, bu videoyu sizlere hazırlarken ben de yoğun bir şekilde kahve tükettim. Peki her gün Türk kahvesi tüketmek sağlığımız için bir sorun oluşturuyor mu? Yoksa sizin bildiğiniz gibi sadece uykusuzluk ve zinde kalmamızı mı yarıyor? Genel anlamda videoya geçmeden önce videoyu durdurup, bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman videomuzun detaylarına bakalım. Türk kahvesi, daha çok Türk kültüründe önemli yere sahip Osmanlı İmparatorluğundan günümüze kadar gelmiş en eski kahve hazırlama ve pişirme metotlarından biridir. Kendine has tadı, köpüğü, kokusu, sunuluş biçimiyle özgün bir kimliği ve geleneği vardır. Telvesi ile ikram edilen tek kahve türüdür. Önceleri Arap Yarımadası'nda kahve meyvesinin kaynatılması ile elde edilen içecek, bu yepyeni hazırlama ve pişirme yöntemiyle özgün tadına kavuşmuştur. Kahve ile Türkler sayesinde tanışan Avrupa, uzun yıllar kahveyi, Türk kahvesi olarak bu yöntemle hazırlayıp tüketmiştir. Hafif kavrulmuş Türk kahvesinde 50, orta kavrulmuş kahvede 59 ve çok kavrulmuş kahvede 65 farklı tat ve koku maddesi bulunmaktadır. Ayrıca hafif kavrulmuş kahvede ekşi, tatlı, meyvemsi özellikler bulunurken orta kavrulmuşta kavrulmuş, baharatımsı, odunumsu, meyvemsi ve tütünümsü özellikler, çok kavrulmuşta ise kavrulmuş, acı, baharatımsı, odunumsu ve toprağımsı tat ve koku bulunmaktadır. Türk kahvesinin saymakla bitmeyen faydası ve bir o kadar da zararları bulunmaktadır. Ama bizler sizleri sıkmamak adına en önemli faydalarını ve zararlarını sizler için hazırladık. 1 numara, stresi azaltır. Aşırıya kaçmadan Türk kahvesi içmek, stresi azaltır. Yapılan birçok araştırmada da Türk kahvesinin, depresyona yakalanma riskini yaklaşık %40 oranında azalttığı tespit edildi. Numara enerji verir. Güne daha zinde başlamak isteyenlerin kahvaltıdan sonra bir fincan Türk kahvesi içilmesi tavsiye ediliyor. Numara tokluk hissi verir. Tokluk hissi veren Türk kahvesi diyet listelerinde sıklıkla yer alıyor. Hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo vermek isteyenler, öğün aralarında şekersiz ya da az şekerli Türk kahvesi içebilir. 4 numara, hafızayı güçlendirir. Yapılan birçok araştırmada da Türk kahvesinin hafızayı kuvvetlendirdiği ortaya çıktı.
5 numara, karaciğere iyi gelir. Karaciğerin yağlanmasını önleyen kahve, siroz hastalığına yakalanma riskini de yarı yarıya düşürür. Şimdi ise Türk kahvesini bilinmeyen zararlarına bakalım. 1 numara, mide rahatsızlığı. Fazla Türk kahvesi tüketmek gastrit, ülser ve reflü gibi mide hastalıklarını tetikler. Sindirim sisteminin işlevlerini yerine getirememesine neden olur. Bu da midedeki asit oranının artmasına yol açar. 2 numara, hazımsızlık. Özellikle aç karnına Türk kahvesi içmek hazımsızlık şikayetlerinin artmasında etkilidir. Ayrıca mide bulantısına ve yanmaya da neden olabilir. 3 numara, iştahsızlık. Fazla kahve tüketmek doyma hissi verir. Bunun en büyük belirtilerinden biri iştahsızlıktır. Bu nedenle Türk kahvesinin yemekten önce ve aç karnına içilmemesi tavsiye ediliyor. 4 numara, uykusuzluk. Kafein oranı yüksek bir kahve olan Türk kahvesi, uyku düzeninin bozulmasına neden olur. Kafein uyarıcı bir maddedir. Bu nedenle çok fazla kahve tüketen kişiler ne kadar yorgun olursa olsun uyumakta güçlük çeker. Bu da halsizliğe, konsantrasyon bozukluğuna ve dikkat dağınıklığına neden olur. 5 numara, kalp ritim bozuklukları. Taşikardi, kalbin normalden daha hızlı çarpmasıdır. Özellikle 50 yaş üstü kişilerin günde bir fincandan fazla Türk kahvesi içmesi çarpıntıya ve taşikardiye neden olabilir. Gördüğünüz üzere Türk kahvesi içmenin faydası olduğu gibi zararları da bulunmakta. Sizler de bu bilgiler doğrultusunda kahve dozunuzu tekrar gözden geçirmenizde fayda var. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.